Var mı bir isteğiniz? Senin? Kalbiniz temiz olsun. Var mı bir isteğin? Senin var mı bir isteğin oynayalım? Ha?
Onlar misafirler.
Enes şimdi dur canım. Bırak basket şimdi. Hmm. Hmm. Wow.
Tamam, hadi oyunumuz bitti.
Hmm. Wow.
Çok yoruldum. Hadi bakalım İnci.
Wow. Hmm. Bir dakika geleceğim.
Abi, topla oynayabilir miyim?
Futbol topu ise evet.
Efendim?
Futbol topu mu?
Yok, voleybol topu.
Ayakla vurmadığın sürece sorun yok. Patlar yoksa. Oyna. İyi. Hadi. Başka bir isteğin var mı?
Hayır.
Ben de bana bir şans verdiğin için teşekkür ederim. Sağ olun, teşekkürler. Bak.
Hadi anneciğim, bekliyor baba.
Anlaşmaya başladık sizle. Demek ki geldiğimizde yine oynayacağız. Siz bana bir şans vereceksiniz, ben size bir şans vereceğim.
Hadi bakalım.
Karşılıklı.
Ama
Başka bir isteğin var mı?
Hadi bakalım.
Senin? Var mı bir isteğin? Bir dakika.
Hadi tatlım. Hadi iyi akşamlar.
Görüşmek üzere, teşekkür ederim her şey için. Alışmaya başladılar demek ki, sevindim. Oynayacaklar demek ki. Hadi Enes, ne oynayacağız, gel.
Basketbol.